Dostlar tekrardan merhaba. Şimdi normalde çekim yaptım, e, gidiyordum. Şimdi daha önce başıma gelen kötü bir talihsiz olaydan sonra şimdi hızlı hareket etmek istiyorum ki daha önceki yaşadığımız faciayı yaşamayalım. Dedik ya, biz bunu daha önce gördük güzel abim. Bundan sonraki nesil bizden sonrası da görsün diye. Bir sonrakine kaplumbağamızı hani ellemeyeceğim. Ama ayağımla şöyle kenara alacağım ki. Heh, zaten aynı şekilde kayıyor. Evet. Şimdi buradan geçişte de bu sorun yaşar mı onu da bilmiyorum. Ben yine de elimden alayım bunu da. Hele. Ne sen ne yapayım burada? Hele hele saklanmış dostlar. Allah yaratmış da can vermiş. Kurban oldum. Sen şimdi böyle karşıya geçmek istiyordun abi. Ben seni şöyle karşıda güzel bir yere bırakayım. Sen burada yoluna aynı şekilde devam et. Evet. Evet dostlar. Bu sefer daha uyanık davrandık. Daha profesyonel davrandık. Kaplumbağamızı kurtardık. Bakalım tabii ki kafayı da çıkartıp yoluna devam edecek mi? Motoru da şurada bıraktım. Biraz koşturdum ki daha önceki faciada yaşamam ki arabada geldi gördünüz. İşte dostlar. Ya bu motorculuğun en güzel bir şeylerinden bir tanesi de böyle doğada yaşayan, vahşi doğada yaşayan hayvanları görmek. Dostlar biz bunları gördük. Ben <coughs> her zamanki gibi temiz hava çarpması. Bizden sonraki hayvanlar, e, bizden sonraki insanlar da kardeşlerimiz, çocuklarımız, evlatlarımız bunları görsünler. Bunlar çok güzel şeyler dostlar. Yani eğer sen hayatta görmüş olduğun, yani normal adını sanadığını bilmiş olduğun bir mahlukatı böyle e, doğada tek başına kendin görüyorsan ve bundan mutlu olabiliyorsan bundan güzel şey yok dostlar. Yani şu bir, yani kaç aylık bir hayvandır ya da ne zamanlık bir hayvandır bilmiyorum ama ya şunu gördüğün zamanki mutluluk var ya, abi başka abi. Bunu parayla yerine koyamazsın abi. Bak bu apayrı bir şey bu. Anladınız mı? Yani siz en son ne zaman kaplumbağaya dokundunuz abi? En son ne zaman toprağa bastınız? Anladınız mı? Yani bak şimdi bu tabii ki hayvancağız korkuyor. Hemen şimdi kendini çıkartmıyor. Güven bağlaması lazım falan. Ya bunu görüp de mutlu olmak var ya. Ya bir başka abi ya. Ne diyeyim? Hadi bunun ismini de bak ince ince kafayı çıkartmak istiyor ama yine temkinli, şimdi ses tonumu falan da alıyor tabii ki. Bak görmeye çalışıyor şu anda. Evet. Başkan seni karşıya geçirdik ince ince. Yani senin ataların zaten bu sevgi şefkatle borçlarını ödediler dostum. Sana da aynı şekilde bak bak görüyor musun abi? İnce ince çıkartıyor. Ben şimdi kimdir neyin nesidir diyor falan. Ne kadar güzel. Bak şöyle gösterebilecek miyim? Yakından biraz daha. Evet. Bak. Ne güzel. Hadi görüşürüz dostlar. Görüşmek dileğiyle. Takipte kalın dostlar. Sizleri seviyorum. Saygılar, sevgiler efendim.